Herkese merhaba. İkizler ve Yay burcundaki ay düğümlerinin artık son saatleri, öyle söyleyeyim. 18 Ocak 2022 bugün akşam 21.50'de Akrep ve Boğa aksına geçecek ay düğümleri ve yaklaşık 1,5 yıldan beri İkizler Yay eksenindeydi. Mantık aradık, arayamadık. Mantık bulmak istedik. Gerçek bilginin önemini kavradık diyebilirim. Aslında TV, medya, basın yayın alanları ile ilgili de bir böyle sınavlar verildi diye düşünüyorum. Magazinsel değeri olan konular siyasetin içerisine çok girdi vesaire vesaire vesaire. Şimdi 1,5 yıldan beri aslında miadı dolan şeyleri kapatıyoruz. İkizler ve Yay burcunda haritanız neredeyse oralarla ilgili sınavlar verildi. Şimdi önümüzdeki dönemde 18 Temmuz 2023'e kadar bakarsak Akrep ve Boğa aksına geçecek olan ay düğümleri bize genel olarak neler getirecek? Bunlardan bahsedeceğim. Türkiye'yi neler bekliyor? Burç yorumları olarak neler bekliyor? Hepimizi bahsediyor olacağım. Öncelikle ay düğümlerine kısacık bir bakacak olursak haritalarımızın iki tane önemli anahtar noktası vardır. Kuzey ay düğümü ve güney ay düğümü. <laughs> Kuzey ay düğümü, güney ay düğümü şöyle göstereceğim. Ejderhanın başı ve ejderhanın kuyruğu diyebiliriz. Şimdi kuzey ay düğümü bu hayatımızın gidişatında neyin öğrenilmesi gerektiğiyle ilgili bize bilgi veriyor. Oluşturmamız gerekenler neler? Potansiyeller, şans ve fırsatlar, amaçlar nerede? Güney ay düğümü ise çok iyi tecrübe ettiğimiz, çok iyi bildiğimiz, geçmişten getirdiğimiz konuları anlatır. Güvenli alanımızdır. Kavga ettiğiniz zaman güney ay düğümünüzün burcu neyse oraya çekilebilirsiniz. Mesela ben de bir güney ay düğümü aslan olarak aslanlar beni çok iyi anlayacaktır diyorum burada. Hani sen kimsin? Kimsin ki? Yani biraz daha egolar tabii ki yükselebiliyor ama buraya girmiyor olmak lazım. Çok net söyleyeyim. Potansiyeller, şans ve fırsatlar kuzey ay düğümünden gerçekleşir. Şimdi bir güvenli alanımız var, safe zone'umuz var ama bu hayatta bir de bizi geliştirecek olan tarafımız var. Burada kuzey ay düğümümüzün temsil ettiği konular genel olarak şanslara, fırsatlara açık olduğunuz yerleri anlatır ve oraya gitmekte zorlansanız dahi gittikten sonra çevrenizden inanın pozitif tepkiler de almaya başlarsınız. Şimdi önümüzdeki dönemde peki genel olarak bu akrep boğa ne demektir? Bir bunlara bakalım isterseniz. Genel olarak şunu söyleyeyim. Şimdi boğa dünya astrolojisine göre verimli topraklar, araziler, yeme içme yerleri ve bunların muhafaza edildikleri yerler, sabit burçlar saklar bu arada. Paralar, bankalar, mücevher kutuları, çiftlikler, buğday, mısır tarlaları, yine saklandıkları yerler, kilerler, buzdolapları, mobilya mağazaları ve parayla ilgili konuları anlatıyor. Önümüzdeki dönemde Uranüs'ün de boğada olduğunu düşünürsek bankacılık sektörüyle ilgili bildiklerimizin değişmesi, kripto paraların evet çok daha ön planda olması, dijitalleşmemiz, belki kağıt paraların ortadan kalkması veya bu sisteme böyle iyice geçişi hızlandırabilecek gelişmelerin olması ve mobilya sektörüyle ilgili de çok böyle orijinal temaların açığa çıkması, gündem yaratacak etkilerin olmasından bahsedebiliriz. Özellikle 30 Nisan civarı. Şimdi akrebe bakarsak akrep de dünya astrolojisine göre ıssız yerleri anlatır.
Terk edilmiş yerlerdir, kasaplardır, etlerin kesildikleri yerler, işte kötü kokan göller, sular, hapishaneler, gizli yerler, mafya, gizli örgütler, işte zehirli hayvanlar, bataklıklar, atık yerler, gübreler, su giderlerinin olduğu yerler, tuvaletler vesaire daha böyle gizli saklı olan kapalı alanlarla alakalıdır. Yer altında olan temalarla alakalıdır. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Güney Ay düğümü akrep olduğu için hani gizli olan bilgilerin, gömülü olan temaların aslında açığa çıkmasıyla ilgili etki var. Bu bahsetmiş olduğum konularla alakalı. Ve ezoterik aslında bilgilerin de açığa çıkmasından bahsedebiliriz burada. Ezoterik bilgi derken saklanan bilgilerin aslında farklı bir şekilde sunulması, gündeme gelmesi mümkün. Ama burada bizim aslında geliştirmemiz gereken taraf Kuzey Ay düğümü boğa kısmı. Bu noktada da hayat bize aslında evren diyor ki gizli saklı hani böyle bir şeyler yapmak yerine veya kriz durumlarını, akrep krizle de alakalıdır çünkü çekilmek yerine yapıcı olabilmeyi öğren diyor. 5 duyudan zevk al diyor ve kendine kesinlikle psikolojisi yerinde olmayan kişi ve durumlarla ilgili mesafe almayı öğren diyor. Burada psikolojimizi iyi tutabilmek çok önemli olacak. Kin gütmememiz lazım kesinlikle. Affedebilmeyi, bağışlamayı denemek lazım. Bir günde tabii ki affedin demek olmaz ama bazı temaları zorlamamak gerekiyor. Burası bize doğanıza dönün diyor. Doğal olun diyecek Kuzey Ay düğümü boğa ve kesinlikle sahip olduğumuz şeylerin kıymetini daha çok bilmemiz lazım diye düşünüyorum. Bunun dışında şimdi boğa tabii ki somut gerçeği tanımakla da alakalıdır. Elle tutulur gerçeklikler ister ve güvenli riskler alınması lazım risk alınacaksa. Burada krizlere gitmek yerine veya aniden hareket etmek yerine biraz daha sabrederek, biraz daha plan yaparak, biraz daha organize olarak hareket etmek fayda sağlayacaktır. Ve dayanıklılık isteyen şeylerle karşılaşacağız hayatımızda belki de. Bu dönemde yaşadığınız temalar inanın uzun vadeli ve kalıcı olacaktır ki sabit burçlarda tutulmalar geliyor. Sabit burçlardaki tutulmalar bu arada doğal afetlerle de maalesef ilgilidir. Ama hayatınızda kalıcı ve köklü değişimleri anlatır. Ve şimdi önemli tarihler vereceğim. 19 Kasım 2021'de biz bu Boğa burcunu 27 derece Boğa'da hatırlarsınız Ay Gol tutulma yaşadık. Şimdi 19 Kasım'da yaşadıklarımız aslında 20 Kasım 2002'ye atış yapıyordu. Benzer etkiler olabilirdi. Diğer tutulma tarihlerine bakacak olursak 30 Nisan 2022'deki güneş tutulması derece olarak fark olsa da yine de 28 Ekim 2004'teki tutulmaya benzer. O dönemde yaşadığınız temaları düşünebilirsiniz. 16 Mayıs 2022'deki ay tutulması da burada 16 Mayıs 2003'teki etkileri anlatıyor. O dönem yaşadığınız temaları düşünün derim. 25 Ekim 2022'deki tutulmamız bize 24 Nisan 2005 yılında neler yaşadınız dedirtiyor. 8 Kasım 2022'deki tutulmamız bu önümüzdeki dönemde 9 Kasım 2003 tutulmasına benzer olabilecek etkileri taşıyor. 5 Mayıs 2023'teki Akrep Boğa aksındaki ayağın son tutulması da 4 Mayıs 2004 döneminde anlatıyor açıkçası. Ve Türkiye'nin astrolojik haritasına bakacak olursak 5-11 aksı etkileniyor. Yani sanatçılar, gençler, genç kesim, çocuklarla ilgili konular, doğum oranları, cinsellik, spor faaliyetleri, jet sosyete, meclisler ve bu sosyete kısmına olan kadar söylediğim yerle ilgili işte sanatçılar, gençler, cinsellik, çocuk, o konularla ilgili meclisten çıkabilecek önemli yasalar olduğunu gösteriyor. Bu 1,5 yıl boyunca hakikaten ses getiren bir yasalardan bahsedebiliriz burada. Ulusal bayramlar, kulüp, dernek, organizasyonları ve şirketleri, oralarda çalışan şirketler, teknoloji ve icatlar da bizim için önemli olacak bu önümüzdeki 1,5 yıl boyunca. Ve lütfen maddi açıdan da sahip olduğumuz kaynakları korumamız lazım, üretmemiz lazım, üretken olmamız lazım kesinlikle. Belki de şu da olabilir, hani hepimiz artık tabii ki uzun bir zamandan beri doğaya dönmek işte ki genç bir kesimin, özellikle reklamcıların şey hayali vardır. İşte Akdeniz'e gideceğim, işte Ege'de ev alacağım, işte hayatımı orada yaşayacağım falan filan. Bu artık hayal değil. Hani artık herkes kendine ait bir dönüm toprak, arsa ne kadar el veriyorsa onu o kadar alıp orada kendi meyvesini, sebzesini üretmesi, hatta kendi parfümlerimizi yapmamız, kendi şampuanlarımızı yapmamız çok daha işin doğalının aktif olacağı bir dönemin bizi beklediğini söyleyebilirim. Şimdi haritalarınızda tabii ki akrep ve boğa aksının olduğu alan genel olarak etki altında. Akrebin olduğu yerlerde lütfen çok diretmemeye özen gösterin. Boğanın olduğu yerde de sabretmeyi, üretmeyi, sakin kalmayı ve zevk almayı, hani hayattan da keyif almayı, o boğanın olduğu alanda durabilmeyi öğrenmek, yavaş yavaş deneyimlemek gerekecektir. Şimdi burç bazında bir bakalım isterseniz. Bireysel bireysel genel anlattıktan sonra açtım haritayı. Yükselen koçlar. Şans ve fırsatlar nerede dediğim noktada. Parasal konularda maddi manevi yatırımlarınız, ruhen kendinizi, özlerinizi daha çok hissedebileceğiniz bir dönem var önünüzde. Eşinizin veya hani bir başkasından para bekleyerek bir şey elde etmek bu dönemde size fayda vermeyecek. Kendi ayaklarınızın üzerinde çok sağlam bir şekilde durmak ve birikimlerinizi belki de böyle maddesel, somut bir şeye yatırmanız fayda sağlayacaktır diyebilirim.
Yükselen boğalar, hayatınızla ilgili çok önemli majör değişimlere hazır olun. Yer değişimi olabilir, bir ev satın almak isteyebilirsiniz. Bir şeyin yeniden inşasını yaşıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Hayatınızda çünkü Uranüs de birinci evinizde olduğu için burada özgürleşme arzunuzun çok yüksek olduğu bir dönem var. Ve bu dönemde alacağınız kararlar çok uzun vadeli hayatınızda. Dediğim gibi bir yer satın almak, bir işe başlamak, yeni bir işi başlatabilmek, bu evlenmekse evlenmek, ilişki ise ilişki, hayatınızla ilgili, hayatınızın her alanıyla ilgili etki alıyorsunuz. Dış görünüşünüzde inanılmaz değişimler yapabilirsiniz. Özellikle bu 30 Nisan 2022 civarında çok aktif olacaktır yakın zamanda ve sağlığınızda da daha çok bedeninize önem vermeniz gerektiğini anlayabilirsiniz. Belki burada biraz daha doğada da vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Daha çok doğayla bütünleşmek isteyeceğiniz bir dönem var. Yükselen ikizler, sizler biraz daha aslında mindfulness temelli bir terapiye başlamak çok güzel olur. Bu ay düğümlerinin Akrep Boğa aksında sizin alacağınız etkiye bakacak olursam. Çünkü bilinçaltı, endişe, korkular buraya biraz daha bedenen odaklanabilmenizle ilgili çağrı var size evren tarafından, öyle söyleyeyim. Boyun problemleri yaşayabilirsiniz. Burada her şekilde bir şeyleri çok ön planda yaşamaktansa kendi içinizde bir şeyleri tartıp neye ihtiyacınızın olduğunu, hayata karşı duruşunuzda, ilişkinizde, yani bilinçaltınızda yer eden aslında endişe ve korkularınız nelerse buralarda açılım sağlayabileceksiniz. Daha çok psikoloji ve farkındalık, ruhsal gelişim, kişisel gelişim dediğimiz alanlarda güçleneceğinizi söyleyebilirim. Yükselen yengeçler, yeni çevreler edinebilirsiniz ki edinirseniz buradan fırsatlar, potansiyeller var. Arkadaşlar, kulüp, dernek, organizasyon işlerinde çok güzel yeni network bağlantıları oluşturabilirsiniz. Çok fazla özelinizde bir şeyleri diretmeyin. Olay hani güzellikler yeni çevrelerde ve ileriye yönelik hayallerinizi konuşturabilecek ortamlarda da olabilmekte yatıyor açıkçası. Yükselen aslanlara baktığımız zaman kariyerleriniz değişiyor sizin. Yani hedef, planlar, yeni bir iş, yeni bir hayat, bazıları yeni bir evliliğe gidebilirler. Yani toplumsal anlamda imajınız, statünüz, prestijinizle ilgili şans ve fırsatlara açıksınız. Bazılarınız aileyle ilgili, evle ilgili konularda kriz yönetimine ihtiyaç duyacaktır. Burada da lütfen sizi böyle çok aşağıya çeken durumların içerisinde kalmayın. Hedeflerinizi ve planlarınızı ilerletebilmek, işinize, kariyerinize, geleceğe odaklanabilmek şans ve fırsat getirecektir.
Yükselen başaklar, yurt dışı, yabancı yerler, internet üzerinden, ama internet üzerinden derken burada şöyle bir parantez açıyorum. Eğitimler olabilir. Yüksek eğitim, akademik kariyer, bunu daha böyle geniş alana yaymak istiyorsunuz. Yine burada şans ve fırsatlar var. Televizyon, medya, basın, yayın, reklamcılık alanında çalışan yükselen başaklar için de yine yeni bağlantılar oluşturabilmek adına güzel etkiler aldıklarını söyleyebilirim. Yurt dışına taşınmak olabilir bu arada. Uzak yerlere gitmekle alakalı ve eğitimlerden de şans ve fırsatlar var. Yakın çevrenize çok fazla bel bağlamayın derim. Yükselen teraziler, kredi, ödemeler, yeni bir şeye yatırım yapmak, belki ortaklaşa birisiyle bir konuya yatırım yapabilmek, bir ortağınızla veya eşinizle, partnerle bu konuları değerlendirebilirsiniz. Bir de psikolojik anlamda güçlenebileceğiniz etkiler var. Parayla ilgili konularda tek başınıza ben her şeyi yaparım demek yerine destek almanız özellikle bu 1,5 yıl boyunca size şans ve fırsatları sunacaktır diyebilirim. Yükselen akrepler, ikili ilişkiler, ortaklıklar, anlaşma, imza, sözleşme, kontratlar alanınızdan şans ve fırsatlara açıksınız. Ben diye diretmeyin bu dönemde. Bir kararınızla ilgili çok tutucu davranmayın. Sizin için fırsatlar ikili ilişkilerden özellikle gelecektir. Burada yine bir ortaklaşa yapılabilecek şans gelebilir. Yani iş fırsatı gelebilir burada. Ya da bir evlilik veya birisiyle aynı evde yaşamakla ilgili de partnerinizle yine bu konuda gündemde olabilir gibime geliyor. Bazılarınız da iş değişikliği yaşayabilirsiniz. Yani sizler de bu akrep ve boğa akslarındaki tutulmalardan en çok en güçlü yükselen akrep, yükselen boğa, sonra yükselen kova ve yükselen aslanlar etkileniyor. Yükselen yaylara bakacak olursak, şimdi geri çekilmek isteyebilirsiniz bazı şeylerden. Bilinçaltı endişe, korkular, biraz daha o ruhsal taraf sizi geriye çekebilir. Ama burada psikolojinizi bozan her türlü çalışma olsun işte veya insan olsun, durum olsun, bunlardan uzak durmanız lazım. Gündelik rutinlerinizi devam ettirmeniz gerekiyor. İş ve çalışma hayatınıza odaklanın. Çalıştığınız kişilerle ve iş ortamından çok güzel şans ve fırsatlara açık olduğunuzu söyleyebilirim. Bazılarınız bu dönemde evcil bir hayvan da sahiplenmek isteyebilir ve sağlığınıza da dikkat edin. Sağlıklı beslenmeniz gereken 1,5 yıldasınız. Her zaman tabii ki öyle beslenin de bu dönem ekstra dikkat edin. Yükselen boğalara baktığımız zaman aşk alanından, çocuklar alanından, hayata baktığınız, yani keyif hissettiğiniz alandan şans ve fırsatlara açıksınız. Hiçbir şeyi aslında zorla yapmak zorunda olmadığınızı göreceksiniz bu dönemde. Çevre baskısından uzak duracaksınız. İnsanlar ne der, sosyal çevre ne der diye düşünmek yerine kendi özelinize odaklanmak inanın size şans ve fırsatları getirecektir. Bazılarınız yeni bir hobi edinebilirsiniz. Seramik kursları, toprakla daha yakından ilgilenebilirsiniz. Bedeninize de özen ve önem göstereceğiz. Belki yogaya başlamak da olabilir.
Burada keyfim bilir diyebileceğimiz şans ve fırsatlar var açıkçası. Ve tabii ki bir işten, çok severek yaptığınız bir işten de net bir gelir elde etmeye başlayabilirsiniz. Yükselen kovalara baktığımız zaman ev ve yer değişimleri gözüküyor sizde de. Burada insanlar ne der, daha doğrusu toplum ne der, işimi kaybeder miyim vesaire, bu tarz korkulardan arınmanız lazım. Saygı almalıyım, işte çok iyi yerlerde olmalıyım. Bu 1,5 yıl hayat sizi biraz daha duygusal anlamda huzurunuza odaklanmanızı istiyor. Evinize odaklanmanızı istiyor. Bazı yükselen kovalar iş yer değişimi yaşayabilirler ve evle ilgili temalarında gündemde olabileceklerini söyleyebilirim. Aileden yana şans ve fırsatlar olabilir. Gayrimenkul alım satım konuları da sizin yine şanslı olduğunuz dönemler ve yerler diyebiliriz. Yükselen balıklara baktığımız zaman uzak yerlerle ilgili çok hayallerini kurduğunuz bir konu varsa burada çok takılı kalmanızı tavsiye etmiyor hayat. Diyor ki biraz yakınlarına odaklan. Yakın çevreden şans ve fırsat var diyor. Kardeş, kuzen, komşu, çok yakın arkadaşlarınızla konuştuğunuz belki konular vardır. Buradan da yani yakın çevrenizden aldığınız hani konuşmalar, görüşmeler, yaşadığınız tartışmalar bile sizi geliştirecek diyebiliriz. İnternet üzerinden yaptığınız işler, e-ticaret, satış, pazarlama, eğitim ve seminerlerle ilgili temalarda da şans ve fırsatlara açıksınız. Çok kısa yerlere böyle seyahatler de edebilirsiniz bu yıl sık sık. Bunu da değerlendirin bence. O seyahatlerde de güzel etkiler aldığınızı söyleyebiliriz. Biz kim? Söylüyoruz yani, söyleyebilirim. Okey. Umarım bu dönemin hepimize güzel, sağlıklı, sabredebileceğimiz şekilde farkındalıkla geçmesini dilerim. Kendinize iyi bakın.